Bu hafta gökyüzü bizi ciddileştiren, olgunlaştıran bir eşikten geçiriyor. Güneş, Venüs ve Mars'ın Oğlak Burcu'nda birbirleriyle yeni döngüler başlatması önümüzdeki sürecin tonunu belirleyen ana gösterge niteliğinde olacak. Bu döngüler kısa vadeli heveslerin değil, uzun vadeli hedeflerin, sorumluluk bilincinin ve kalıcı yapıların öne çıktığı bir zaman dilimine girdiğimizi gösteriyor aslında. Herkese merhaba. beş on bir Ocak haftasındaki göksel etkileri ve bu etkilerin burcunuza yansımalarını anlatacağım bu videomda. Oğlak Burcu sabırla inşa etmeyi, emeğin karşılığını zamana yaymayı ve gerçekçi hedeflerle ilerlemeyi öğretecek bize. Güneş irademizi ve yönümüzü, Mars mücadele gücümüzü, dayanıklılığımızı, Venüs ise değerlerimizi ve ilişkilere bakış açımızı yeniden tanımlarken gökyüzü bizden daha bilinçli, daha sorumlu ve daha stratejik adımlar atmamızı bekliyor. beş on bir Ocak haftasında bizden acele etmemizi değil, netleşmemizi, sağlamlaşmamızı ve sorumlulukla ilerlememizi isteyen bir gökyüzü var. Bu gökyüzü başarıyı hızla değil, sorumlulukla ve dayanı-, dayanıklılıkla ölçecek aslında. Ve bu nedenle bu hafta başlayan her niyet, atacağımız her tohum önümüzdeki aylar boyunca hayatımızın temel taşlarından biri haline gelme potansiyelini de taşıyacak. Astrolojide Oğlak Burcu'ndan söz ettiğimizde e, temelde hırs, ilerleme ihtiyacı ve kendini yapılandırma arzusundan bahsederiz e, aslında. Bu ilerleme çoğu zaman kariyerle, mesleki hedeflerle, uzun vadeli planlarla ve toplum içindeki konumumuzla da çok ilişkili. Bu hafta hayatın herhangi bir alanında kendimize aslında şunu soracağız. Nasıl daha güçlü olurum, nasıl daha yetkin hale gelirim, nasıl daha fazla otorite kazanırım ve kalıcı bir iz bırakırım? Oğlak Burcu'nun aktif olduğu dönemler özellikle yeni yıl hedefleri, kariyer planları, stratejik kararlar açısından son derece de destekleyici zamanlar yılın bu mevsimi. Kişi çünkü daha disiplinli olmak, kendini aşmak ve daha büyük hedeflere yönelmek istiyor böyle dönemlerde. Bu tabloyu daha da güçlendiren şey ise Mars'ın Oğlak Burcu'nda ilerliyor olması. Mars burada son derece azimli, sabırlı ve stratejik hareket ediyor. E, tabii bu kör bir acelecilik değil, daha planlı, daha hesaplı, daha uzun vadeli bir ilerleme isteği yaratıyor üzerimizde. Yani bu dönem hemen sonuç almak değil de ustalıkla inşa edilen